Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zengin hesap çekilişi yapıyorum ve arkadaşlar şuradaki sizlerin yorumunuzu okuyacağım. Katılıyorum. Şimdi arkadaşlar onu aratacağız ama ben. Tamam arkadaşlar ya. Durun bir dakika arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu kişiyi bir kişi kazandı. Söylüyorum onu da. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Hesapta bayağı çok şeyler var arkadaşlar. İsterseniz hesabımda ben oynuyorken benim hesabıma giriş yapabilirsiniz yani arkadaşlar, izin veriyorum ve bu videoyu arkadaşlar geç attım, özür dilerim, bayağı bir geç attım. Arkadaşlar peki bayağı bir kişi yorum atmış, iki beğeni. Aa, iki beğeni. <laughs> Neyse, like atalım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şuradaki yorumunun gelmesini bekleyeceğim. Tamam arkadaşlar, az kaldı. Hadi gelsin artık. Arkadaşlar bende şöyle bir şey var. Yorumu arkadaşlar teşekkürler, videolarımız bazen çok izleniyor. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane video paylaşmıştım. O videodaki kız bana bokçuk attı. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişi bir kişiye dağıttım. Çünkü hesabımın çalınmasını istemiyorum tabii ki de arkadaşlar. Bir kişi girebilir. Ama arkadaşlar yani PK XD'de hesabım çalındı demeyin arkadaşlar. Benim hesabım aslında, ben bu hesabı arkadaşlar yeni hesap açtım arkadaşlar. Artık arkadaşlar o hesapta değilim. Bu arada arkadaşlar benim iki tane hesabım var ve bunda sorun yok arkadaşlar. Benim hesabım zaten vardı arkadaşlar. Takas hesabım, onu bayağı bir seviye yaptım zaten, 19 falan.
Arkadaşlar. Yani arkadaşlar bayağı bir seviye yaptım ve arkadaşlar bu gördüğünüz gibi hesap tekrardan açtım ve genişlettim. Hatta arkadaşlar bu benim eski hesabım gördüğünüz gibi. Zaten bu arkadaşlar bu benim yeni hesabım, bakın arkadaşlar aklınızda tutun. Yani ben size arkadaşlık isteği atabilirim. Arkadaşlar ismimi söylüyorum. Duru, numaram 43 22 11 11. Yanlış söylemişim. Numaram arkadaşlar 43 22 11 arkadaşlar. Ana arkadaşlar istek atabilirsiniz. Bu videoyu izliyorsanız çekilişi kazanan bir kişi arkadaşlar. Yani arkadaşlar iki kişi yapacağım ya çekilişi. Arkadaşlar iki kişi yapacağım. Hesapta bayağı bir şeyler var arkadaşlar yani. Para yatırmadım şuradaki şeyi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah ya. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şuradaki bakın şuradaki arkadaşlar eldiven zırhı bana arkadaşlar kutudan çıkmıştı. Yılbaşı kutusu var ya arkadaşlar, ondan çıkmıştı. Gerçekten arkadaşlar. Arkadaşlar ya atılmıyor. Hadi artık ya.
Eldiven.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesap bayağı bir zengin. Bayağı bayağı bayağı. Arkadaşlar bu arada size çok teşekkür ediyorum. 2 beğeni olmuş 2 saate. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun. Hatta arkadaşlar benim arkadaşım onun kanalına da abone olun arkadaşlar. Bu benim şeyim. Bu benim arkadaşlık listemde arkadaşlar. Sakın bunu kaçırmayın. Sakın. Tamam mı arkadaşlar? Bu ya bir zengin arkadaşlar. Sakın ama sakın kaçırmayın bu hesabı. Bu hesabı takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hesap gerçekten dolu. Şöyle hatta. Bu benim arkadaşlar arkadaşlığımda zaten.
O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı asla unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Hızlandırıp da izleyebilirsiniz. O zaman diğer video part 3.